Bismillah. Değerli arkadaşlar, biz geçen hafta Şark İslam klasikleri çerçevesinde Sadi Şirazi'ye başlamıştık. Ve Sadi'nin Gülistan'ından, yani Güller Ülkesi kitabından biz onun üzerinden önce Sadi'yi bir miktar anlatmıştık. Sonra Sadi'nin bazı vecizelerini okumuştuk. Şimdi bu akşam şöyle yapalım. Sadi'nin Gülistan'ın başlangıç kısmında bu kitabı neden yazdığını biraz okuyalım. Çünkü kanaatimce onu neden yazdığı meselesi çok önemli. Yani en az kitabın kendisi kadar önemli. O nedenle onu bu akşam birkaç sayfa ve herhangi bir yanlışa da şey olmaması için anlatma şeklinde değil, okuma şeklinde yapacağım. Hani şiir, vezin vesaire olduğunda onu hani okuyoruz. Ama bu metin olduğu için şeyin bütünlüğüne, metnine sadık kalalım. Baştan alıyorum. Gülistan niçin yazıldı? Sadi'nin Gülistan'ı, yani Güller Ülkesi. Bostan değil bu bizim okuduğumuz, okuyacağımız Gülistan. Güller Ülkesi. Bir geceydi. Geçmiş günleri düşünüyor, heder olan ömrüme acıyordum. Gönül evinin taşını gözyaşı elmasıyla delerek kendi halime uygun şu beyitleri söylüyordum. Her lahza ömürden bir nefes gidiyor. Bakıyorum, çok bir şey de kalmamış. Ey 50 yılı gitmişken hala uyuyan, bari şu 5 günün kıymetini bil. Bir iş görmeksizin kalkıp giden ve göç davulunu çaldıkları halde yükünü bağlamayan kimse utanır. Göç sabahının o tatlı uykusu yayayı yolundan alıkor. Dünyaya her gelen yeni bir bina yaptı. Ve bir gün konağını bir başkası için boşaltıp gitti.
Öteki de böylesine bir hevese düştü ama kimse bu binayı tamamlayamadı. Sen de kalıcı olmayan sevgiliyi dost edinme. Bu zalim dünya dostluğa değmez. Madem ki iyi de kötü de ölüp gidecek, iyilik topunu çelene ne mutlu. Mezarına ahiret dirliğinin azığını kendin yolla. Onu kimse arkadan getiremez. Sen önden gönder. Ömür, Temmuz güneşi karşısında kardır. Pek azı kalmışken bile sahibi gaflet içinde. Ey çarşıya eli boş giden, korkarım mendilini dolu getirmezsin. Ekinini taze taze yiyen harman vaktinde başak toplar. Sadi'nin öğüdünü can kulağıyla dinle, İşte yol böyle, adam ol, yürü. Bu gerçeği iyice düşündüm. Bundan sonra uzlet köşesinde oturmaya, sohbetten el etek çekmeye, perişan sözleri defterden silip artık perişan söylememeye karar verdim. Konuşmadan bir köşede oturan sağırlarla dilsizler, dilini tutamayan kimseden üstündürler. Yolculukta mahfe yoldaşım, gurbette oda arkadaşım olan bir dostum vardı. O gün her zamanki gibi kapımdan girdi. Neşeli neşeli latife etti. Ben cevap vermedim. İbadet dizinden başımı kaldırmadım. Dargın dargın baktı. Dedi ki, şimdi konuşabilirken lütfet de tatlı tatlı konuş kardeşim. Yarın ölüm habercisi geldiği zaman istesen de istemesen de sesini kesersin. Yakınlarımdan biri olup biteni ona anlattı. Sadi dedi, ömrü boyunca mutekif kalmaya ve sessiz yaşamaya kesin olarak karar verdi. Aynı şeyi sen de yapabileceksen al başını git. İnsanlardan kaçınma, yolunu tut. Ama dostum, Ulu Tanrı'nın eşsizliğine ve eski arkadaşlığımıza yemin ederim ki dedi. Alıştığımız adet ve bildiğimiz yol üzere konuşulmadıkça ben rahat nefes almam. Ayağımı da şuradan şuraya kımıldatmam. Dost gönlünü kırmak cahilliktir.
Oysa ki yeminin kefareti kolay. Ali'nin Zülfikarı kında, Sadi'nin dili damağında kalsın. Bu iş doğru yola da, akıllı kişilerin görüşlerine de aykırıdır. Ağızda dil nedir? A akıl sahibi. Hünerli kimsenin hazine anahtarı değil mi? İçerideki cevahirci midir, çerçi midir? Kapı kapalı iken kim ne bilecek? Akıllının önünde susmak terbiye gereği ise de sen yeri gelince söylemeye bak. İki şey insanı çileden çıkarır. Söylenecek yerde ağız açmamak, susacak yerde lakırdı etmek. Hasılı onunla söyleşmekten kendini alamadım. Konuşmaktan çekinmeyi insanlık sayamadım. Çünkü uygun arkadaştı, gerçek bir dostu. Eğer cenkeri isen öyle bir kimseyle savaş ki ya ona ihtiyacın olmasın ya da kaçıp ondan kurtulabilesin. Çaresi yok. Konuştuk ve geze geze şehirden dışarı çıktık. Mevsim bahardı. Soğuğun hücumu dinmiş, gülün saltanat devri gelmişti. Ağaçların yapraktan gömleği mutluların bayramlığıydı sanki. Celali takviminde Ürdibehişt ayının başıydı. Celali takvimi Melikşah, Celaleddin Melikşah döneminde aralarında Ömer Hayyam'ın da bulunduğu bir grup matematikçi ve takvimcinin hazırladığı bir takvim. Bu eski ay güneş hesabıyla hesaplanmış bir takvim. Ve ay isimleri de eski Sasanilerin Yezdgirt aylarının isimlerinden oluşuyor. Sadi de işte bu Celali takviminin ikinci ayı, yani Ürdibehişt ayının, bu Ürdibehişt, Behişt tabi cennet. Muhtemelen oradaki Ürdi de Arapçadaki Verda'nın Farsçaya geçmiş halidir. Yani gül cenneti anlamında. Çünkü bu ay o Celali takviminin ikinci ayıdır. Ve ikinci ay Nisan'ın 15'i ile Mayıs'ın 15'inde 5'i arasındadır. Kürtler de bu aya Gülan ayı derler. Yani Güller ayı. Gülan. Dolayısıyla böyle bir şey var.
Nisan ayı mı?
Nisan'ın 15'i ile Mayıs'ın 15'i arası. Gülan. Bu evet, güllerin işte gül ayı yani.
O zaman en çok o zaman
Dolayısıyla Ördibehişt ayı diyor şey. Bu Hicri 471'de 1079 yılında başlamış. Yani başlatılmış bu takvim bir süre kullanılıyor. O dönemde sonra şeyden kalkıyor, tedavülden kalkıyor. Celali takvimi yani ismi. Mesela Sadi Celali takviminin ikinci ayındaki bir geceden bu dostuyla bu şeyi anlatıyor. Burada tabii şeyi şu, Gülistan'ı neden yazdığını, niçin Gülistan'ı yazma gereğini hissettiğini söylüyor. Daha önceki şeylerde söylediydik. Tabii yeni gelen arkadaşlar var. Sadi'nin başlangıç itibariyle aşk şiirleri yazıyor. Ve işte 50 yaşına falan geldiğinde ki Gülistan 1258 yılında yazılıyor. Kendisi 1212 doğumlu. Dolayısıyla o tarihte bir uzlet de çekilmeye karar veriyor. Demin işte okuduğum bölümde o kendi el yazması, aklına işte o kendi şiirlerini yazıyor. Ben böyle haller içindeyim diyor. Bir işte dostu geliyor. O dostu bunu kışkırtıyor falan. Sonuçta onu konuşturmaya razı ediyor ve iki dost Ordibehişt ayının bir gecesinde ondan sonra şehrin dışına çıkıyorlar. Şimdi arkasını okuyacağız çünkü bize şeyi getiriyor. Esas nedeni anlatacak birazdan. Celali takviminin Ürdibehişt ayının başıydı. Dalların minberlerinde bülbül konuşuyordu. Kırmızı güle çiğden inciler düşmüştü. Öfkeli güzelin yanağındaki ter gibi. O gece dostlardan birinin bahçesinde kalmamız gerekti. Burası hoş ve şen bir yerdi. Gönül çeken ağaçları birbirine karışmıştı. Toprağına sırça ufağı dökmüşler, asmalarına ülker dizileri asmışlar sanırdım. Ülker dediği, Türkçedeki ülker takım yıldızı. Bunun Farsçası Pervin, Arapçası Süreyya.
Yunancası Pleiades. 7 tane yıldızdan oluşuyor. Boğa şeyinde, Boğa burcunda bu Ülker takım yıldızı. Mehmet Akif Çanakkale şehitlerinde 7 kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan dediği yıldız kümesi bu. Persler de buna Pervin diyor. Türkler de buna Türkçe'de Ülker takım yıldızı
Gökyüzünde rahat görülebiliyor mu?
görülebiliyor. Boğa burcunu bulursan onun orada 7, 6 tanesi tam görünüyor. Bir tanesi belli belirsiz. Bu iPhone'larda şey var. Sky bir şey var. Onunla arayıp bulabilirsin yani. Evet. Toprağına sırça ufağı dökmüşler. Asmalarına ülker dizileri asmışlar sanırdım. Irmağının suyu tatlı bir çimen, kuşlarının sesi latif bir orman. Birinde renk renk laleler dolu, biri türlü türlü meyveler içinde, ağaçlarının gölgesine rüzgar hareli bir halı döşemiş. Hareli halı böyle bir tarafına bakarsın bir şey, ipek evet dalgası, öteki taraftan bakarsın daha renk koyu falan. İran halılarının özelliğidir o, ipek halıların. Onu söylüyor. Hareli bir halı döşenmiş. Sabahleyin geri dönme fikri burada kalma düşüncesine üstün gelince gördüm ki dostum bir etek dolusu gül, fesleğen, sümbül ve sultan börkü toplayarak şehre dönmeye hazırlanmış. Sultan börkü de şey gibi fesleğen benzeri bir çiçek. Bilirsin ya dedim, bahçenin gülünde beka ve gül mevsiminde vefa yoktur. Bahçenin gülünde beka ve gül mevsiminde vefa yoktur. Zaten bilgeler kalıcı olmayan şey gönül bağlamaya değmez demişler. Kalıcı olmayana gönül bağlamaya değmez. Peki ne yapayım diye sordu. Ben bir gülistan kitabı yazabilirim ki dedim. Okyanuslar ferahlasın, gönüller açılsın.
Kalıcı gülleri yazacağım diyor. Hikaye başlangıcı burada. Üstünde çiçekler gülen bir bahçe, altında ırmaklar çağlayan bir cennet. Onun yaprağına bazı hazan rüzgarı düşmanca el uzatmasın. Zamanın dönüşü baharının sefasını sonbaharın bozgununa çevirmesin. Sen bir sepet gülü ne yapacaksın ki? Benim gülistanımdan bir yaprak götür. Gülün ömrü 5-6 günlüktür. Bu gülistansa daima hoştur. Ben bu sözü söyler söylemez dostum eteğindeki çiçekleri döktü. Ve kerem sahibi söz verdi mi yapar diyerek benim eteğime sarıldı. Bu birkaç gün içinde kitabın geçim güzelliği ve konuşma adabı konusundaki iki bölümü konuşanların işine yarayacak, yazarların belagatini arttıracak bir üslupla yazılıp temize çekildi. Velhasıl bahçenin güllerinden az bir şey kalmıştı ki Gülistan kitabı Tanrı'nın inayetiyle tamam oldu. Ama gerçekte ancak cihanın sığındığı şahın tapısında beğenildikten sonra, yani şehzade şahane lütfunu esirgemeyip göz ucuyla mütalaa buyurursa o zaman tamamlanmış olacaktır. O şehzade ki Büyük Atabek, azametli padişahlar padişahı, kavimlerin hakimi, Arap ve Acem hükümdarların efendisi, karaların ve denizlerin sultanı, sultan mülkünün varisi, Tanrı'nın gölgesi, Muzafferüddin Ebu Bekir İbni Sa'd İbni Zengi'nin oğludur. Rabbin lütfunun ışığı, zamanın zahiresi, güvenin sığınağı, devletin kahir kolu, dinin parlak kandili, dünya halkının güzelliği olur. Nusreti gökten teyit edilmiştir. Düşmanlarına muzafferdir. İslam onunla iftihar eder. Tanrı her ikisinin de ikballerini devam ettirsin, muhabbetlerini kat kat artırsın, hayırlı emellerini kolaylaştırsın. Onun şahane iltifatı sürerse, kitabım Çin nigarhanesi ve erjenk nakşı sayılır.
Burada Nigarhane Çinli ressamların resimlerinin depolandığı, saklandığı, sergilendiği bir özel resim müzesi gibi. Bu şeylerin Ercenk'te bu manyaizm var. 3. yüzyılda ki din Çin tarafında. Bu onlar resimler yapar ve adam bu kadar güzel resimler yapıyor ki bu manyaizmde Ercenk'in kitabında bunları kutsal şeylerle, yetkilerle, kutlu yetkilerle yazdığına insanları inandırır, öyle bir iddiada bulunur. O nedenle de adam yani onun dindir yani Mani dini veya Manizm, Maniaizm onunla kıyaslıyor. Diyor ki Çin nigarhanesi ve Ercenk nakşı sayılır. Umarım ki okurken melul olup kaş çatmaz. Çünkü bu gülistan üzülecek yer değil. Hususiyle kutlu ön sözü Ebu Bekir Sa'd İbni Zengin'in oğlu Sa'd adına olduktan sonra. Bu Atabey'in oğlu Şehzade, ismi Sa'd, Sadi kendi lakabını bundan alıyor. Yani Atabey'in oğlunun ismi Sa'd, zaten kitapta ona ithaf ediliyor. Gülistan ve Sadi de bundan dolayı, yani bu şehzadeye atfen verilen isimdir. Burada köşeye çekilmemizin sebebi diyor. Onun da bitireyim. Diyor ki Büyük Emir'in huzuruna devam edemeyip köşeye çekilmek suretiyle vaki olan kusurum şundan dolayıdır. Bir gün Hint bilgeleri Büzürçmihr Nuşirevan'ın veziridir. Nuşirevan'ı geçen hafta anlatmıştık. Sasani hükümdarı 579'da vefat ediyor Nuşirevan ve Hz. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle söylediği rivayet edilir. Ben Nuşirevan-ı Adil'in döneminde dünyaya geldim. Bu Sasani hükümdarı böyle bir ünlü bir şey. Bu Büzürmihr de bu Nuşirevan'ın veziridir.
Büzürcmihri de faziletleri hakkında konuşuyorlardı. Neticede söz söyleyişindeki yavaşlıktan, yani konuşurken çok duraklamasından ve sözünü bitirinceye kadar dinleyeni bir hayli bekletmesinden başka kusurunu bulamadılar. Büzürcmir bunu işitti. Dedi ki, ne söyleyeyim diye düşünmek, niçin söyledim diye pişman olmaktan hayırlıdır. Tecrübeli ihtiyar ve yetişkin sözcü önce düşünür, sonra söyler. Sen de düşünmeden söze girişme. İyi söyle, geç de söylesen zararı yok. Düşün, sesini ondan sonra çıkar ve kes. Ve kes dedirmeden önce sözü kes. Biri sana kes demesin. İnsan hayvandan konuşmakla üstündür. Ama doğru konuşmazsan hayvanlar senden üstün olur. Bana gelince, Tanrı nusretini aziz eylesin, hususiyle gönül erlerini toplayan ve derin bilginlere merkez olan büyük emirin belli başlı adamları karşısında söz söyleme yiğitliğine kalkışırsam küstahlık etmiş ve azizin huzuruna değersiz bir şey getirmiş olurum. Oysa ki sarı boncuk cevahirciler pazarında bir arpa etmez. Mum alevi güneşin karşısında ışık vermez. Yüksek minare Elvent Dağı'nın eteğinde alçak görünür. Davacılıkla baş kaldıran kimseye her yandan düşman saldırır. Sadi ise azade bir düşkündür. Kimse bir düşkünle kavgaya gelmez. Önce düşünmek, sonra söz, evvela temel, sonra duvar gelir. Ben nahilciyim. Fakat bostanda değil, güzelim, lakin Kenan'da değil. Kenan'daki kasıt Hazreti Yusuf'tur. Yani Kenan ilinin güzeli odur. Nahil de yapma çiçekçi. Nahilciyim ben diyor. Yani ben yapma çiçekler yaparım. Bir de gelin alayındaki şeyi taşıyan, o sancak gibi bir şey var. Onu taşıyan kişiye de nahilci deniyor. Onu gezdiren kişi. Ben diyor nahilciyim fakat bostanda değil. Güzelim lakin Kenan'da değil. Lokman Hekim'e bilgeliği kimden öğrendin diye sordular.
Körlerden dedi. Çünkü yeri görmeyince adım atmazlar. Girmeden önce çıkmayı düşün. Önce erliğini dene, sonra evlen. Horoz dövüşürken çevik ise de tunç pençeli doğana nasıl saldırır? Fareyi tutarken kedi aslandır, kaplanla savaşınca fareye döner. Bununla beraber kulların ayıplarına göz yuman ve küçüklerin suçları üstünde durmayan büyüklerin müsamahalı ahlakına güvenerek bu kitaba nadir şeylerden, mesellerden, hikayelerden, şiirlerden ve geçmiş hükümdarların yaşayışlarından kısaltma yoluyla birkaç kelime topladık. Kıymetli ömrün birazını da ona sarf eyledik. Gülistan kitabının telifine sebep bu oldu. Başarı Allah'tandır. Ve şunu söylüyor. Diyor ki okuyanlar usanmasınlar diye ben diyor bu şeyleri falan, hikayeleri kısa kestim. Burada bundan sonra kitap başlıyor. Kitap 8 bölüm. Geçen defa konuşmuştuk. Heşt beheşt, yani 8 cennet aslında. Birinci bölümü padişahların tabiatına. İkinci bölüm dervişlerin ahlakına. Üçüncü bölüm kanaatin faziletine. Dördüncü bölüm susmanın faydalarına. Beşinci bölüm aşka ve gençliğe. Altıncı bölüm zayıflığa ve ihtiyarlığa. Yedinci bölüm terbiyenin tesirine. Sekizinci bölüm sohbetin kurallarına dairdir. Şimdi yarın inşallah birinci bölümden seçtiğim bazı hikayeler var. Yani padişahların tabiatına dair ibretlik hikayeler. O bölümde toplam 41 hikaye var. Kısa kısa hikayeler. Biz tabii hepsini okumayacağız. İçinden seçtiklerimiz var. Çünkü ben 8 bölümün 8'inden de şeyler, çünkü hepsinde hayata dair çok önemli şeyler var, sözler var. Hem ibretlik, hem vecize, hem atasözü, hem Yani zamanı geçmeyen aslında hem evrensel, yani zamanla ve mekanla esas itibariyle mukayyet olmayan hikmetli bir anlatı Sadi'nin. Keşke, yani kendi adıma en azından söylüyorum. Bu tabii okuduklarımızın bir kısmı Farsça şiirlerin tercümesi. Çünkü beyitler var, şiirler var. Keşke Farsça bilseydik ve bunları Farsça okuyarak anlayabilseydik Farsçasından. Çok daha müthiş bir zenginlik katardı diye düşünüyorum. El Fatiha.